Ay! Allah'ım Allah'ım! Yeter be! Ne kadar çok cırladınız! Bir susun be! Bir susun! Ay vallahi hepinizi birer birer denize atarım şimdi. Heh şöyle, heh şöyle. Yani en kötü ne olabilir ki? Fırtınaya yakalandık. En kötü boğulur gideriz yani. Ay, ay. Hadi.
Ay! Hoş! Deget! Deget dedim lan! Hoş! Kalimero! Anam! Anam! Hoş Deget! Lan köpeğe bak ya! Buraya kadar geldi yılma diye arkadaş. Hoş köpek! Ana!
Ay arkadaşlar, arkadaşlar niye bağırıyorsunuz? Beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz ha? Delirtmeye mi çalışıyorsunuz beni siz? Susun! Ne yapalım anacığım, bize de sadece bu öğretilmiş. Doğru kız, sen de haklısın vallahi. Ulan Kubat, ulan Kubat, beddua ettin değil mi? Püh! Gidiyorum, dayanamıyorum artık kızlar ben. Gidiyorum.
Yansana lan, yansana ya, yansana. Ay ben senin gibi Çin malı çakmağım be. Yansana be ya. Allah'ım göz göre göre lost oldum ya ben. Yaşlanıp öleceğim burada kendi başıma. Bari uğraşacak bir şey olsaydı, bir can sıkıntım gideydi. Hiçbir şey yok, ıssız ada. Yanıma 3 şey de almadım, bari 3 şey alaydım. Anam, ne çıktı la denizde?
Ulan, ulan. Hani Ege Denizi, ada kaynıyordu be. 10 saattir yüzüyorum. Anasını satayım. Oh.
Hayırdır, yumurta bırakmaya mı geldin? Kaplumbağa kerattası seni.
Anam, Kubat, Kubat kız. Yaşıyorsun.
He vallahi buna yaşamak denirse yaşıyorum işte Nihaleciğim.
Oh oh, neyse vallahi iyi olduğunu gördüm, sevindim. Dönebilirim artık. Hadi iyi geceler.
Dur kız nereye? Bir deve güreşi falan bir şey yapaydık bari.
Yok yok Kubat'ım. Vallahi da billahi da gitmem lazım. Tekneden arkadaşlar bekliyorlar beni yani. Gidip onlara bir görüneyim ben.
Ya merak etme Nihaleciğim, bu saatten sonra seni kimse merak etmez. Gel buraya gel. Çakmağın var mı?
Çakmak mı?
Yok mu?
Yok.
Vallahi <laughs> muhabbete öyle güzel başladık ki biraz daha konuşursak tam dayak kıvamına geliyorsun ha.
He.
Köpek balığından nasıl yırttın kız?
Hangi köpek balığı?
Neyse boş ver.
Şş, bir şey diyeceğim. Bizden başka kimse yok mu bu adada?
Vallahi birazdan sen imdat, imdat diye bağıracaksın ya. O zaman anlayacağız, bakacağız kimse var mı yok mu adada, ıslı mı ıssız mı?
Kız çok iyi fikirmiş. İmdat! At, at, at. İmdat! İmdat! İmdat lan!
İlkel yöntemlerle döveceğim ha. Ne yapayım?
İmdat!
Nihale o kadar da fena olmadı ha. İyi ki geldik. Bak kafa dinliyoruz ne güzel.
Vallahi benim için pek bir şey değişmedi Kubat'ım yani. Aynı tas, aynı hamam.
Niye kız öyle deme. Bak deniz kenarında temiz havada mis gibi dayak yiyorsun işte.
He, doğru diyorsun kız. Çok romantik oldu böyle.
Ya iyi güzel oldu da vallahi Nihale ben çok acıktım ha. Kalk bir şeyler tut.
Bir şeyler mi tutayım?
He denizin dibindeyiz işte kızım. Git balık tut, midye toplasan da olur.
Hadi balık mı tutayım?
Ya tut işte bir şeyler Allah Allah.
Ya bu gecenin köründe nasıl balık tutabilirim Kubat'ım?
Kızım ne gecenin körü, fıstık gibi mehtap var havada. Ya Nihat Doğan bile gidiyordu bu mehtaplı havalarda. Bir şeyler tutuyordu. Artist haliyle sen onun kadar da mı olamıyorsun? Hadi git.
Tamam peki, tamam.
Ne bileyim ateşimiz falan da yok. Ya balık malık tut, çiğ yiyelim işte. Bir nevi sushi. Ben sushi seviyorum.
Sushi mi?
He sushi.
He, ben sana yapacağım sushi. Bekle, bekle.
Ya deniz bu tarafta kızım, nereye gidiyorsun?
Kaçıyorum tabii ki Kubat'ım. <laughs>
Ya nereye kaçıyorsun ki? Küçücük ada. Hayatım bu ada yuvarlak biliyorsun değil mi?
Ne yapayım yuvarlaksa?
Şunu yap ki uzaktan gelen bir Nihale'nin önce kafası, sonra gövdesi, sonra bacakları görünüyor. Ben hepsini kıracağım.
Ya ne demek istiyorsun be? Ya ne demek istiyorsun Kubat'ım sen? Kafamı karıştırdın.
Birazdan anlayacaksın, onu söylüyorum.
Ha.
Yükseklere doğru kaç, yükseklere.
İyi madem. Yükseklere doğru kaçayım ben böyle iç taraflara, iç taraflara. Yükseklere, yükseklere. Hadi görüşürüz.
Ada yuvarlak diyorum, anlamıyor ki. <laughs> Hadi bekliyorum.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.